Bir gün karınca bıçmaya gitti. Ne oldu? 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 Ne oldu O! Qon kha'aslasa. Aha, sabirga. Ya bile, iga safilata, iga laqada qadir. Alloh, qadir. Bo'lmay. Haygira hat. Kezali, porovariz, darim. Bo'la badi. Qon tay. Yiruguda degolide. Yiruguda yengil taqina muram, muram. Araga, yiruga aldun, aldun. Tay. যা ভালো আসে গেলে চলে গেছে